Evet, yine hasta Beyaz Kurt'tan merhabalar. Son zamanlarda çok fazla hasta olmaya başladım. Bunun sebebini de açıkçası bilmiyorum. Hasta olmak dediğim de aslında böyle bir iki gün falan sürüyor ama konuşurken beni zorladığı için video çekmeme birazcık engel oluyor. Ben de dedim ki madem bugün çok fazla konuşabileceğim bir konu yok. Açıkçası video fikrim de yoktu. Öyle sizlerle sohbet edeyim. Ümit Özdağ röportajı hakkında birazcık bilgi vereyim. Düşüncelerim ne oldu, neler yaşadık, neler yaptık, röportaj ne zaman geliyor bunlardan bahsedeyim. Çünkü çok soruyorsunuz yani artık yorumlarda o kadar fazla sordunuz ki ben de sizleri kırmak istemedim. Öncelikle röportajımızın ne zaman geleceğinden bahsedeyim. Röportaj ya yarın ya da cumartesi saat on üç sıfır sıfırda kesin olarak geliyor. Bilginiz olsun yani saat birde yayınlamayı planlıyorum. O yüzden bildirimleri açın, alarmı kurun. En geç cumartesi günü kesin olarak röportaj gelmiş olacak. Peki röportajda ben var mıyım yani görüntü olarak? Hayır. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar ben birazcık kameradan uzak duracağım belli bir süre. Çünkü bunu size yansıtmasam da çok fazla tehdit, çok fazla ifadeye çağrılma, çok fazla dava, yani benim bunlar yaşadığım şeyler. Hani videolarımı izlemeyen insanlar beni aslında popülist biri sanıyor. Fakat benim hükümeti ne kadar ağır eleştirdiğimin farkında değiller. Ki ben bu zamana kadar hiçbir videomda düşüncelerimi söylemekten korkmadım, korkmam da. E bu da haliyle bazı insanların hoşuna gitmiyor ve beni bu şekilde uğraştırıyorlar. O yüzden bir süre ben kameradan uzak duracağım, bilginiz olsun. Ama Ümit Özdağ üç farklı açıdan çektik. Yani görüntü olarak o kadar kötü bir görüntü izlemeyeceksiniz, merak etmeyin. Giriş konuşmasını güzel yapamadım. Çok fazla uzatmadım. Kapanış konuşmasını sonradan ekledim çünkü konuşamamışım yani elim ayağım birbirine dolaşmış. İlk defa böyle bir röportaj yaptığım için tabii ki. Zaten siz de fark etmişsinizdir ki YouTube'da en az kitleye sahip olup da Ümit Özdağ'la röportaj yapan bir ben varım. İnci'yi saymayın yani adamların milyonluk sayfaları var. Neyse gel gelelim röportajı nasıl yaptık, o gün nasıl yaşandı. Ben gece saatlerinde video editlerken bir baktım Twitter'dan bana Yusuf Kayalp yazmış. E tabi şaşırdım yani Yusuf Kayalp'in bende ne işi olabilirdi ki? Kendisiyle konuşmaya başladım ve bana söylediğine göre Ümit Özdağ'ın avukatıyla konuşmuş ve Ümit Özdağ'ın bizzat kendisi benim videolarımı izlemiş. Hani birçok videomu izlemiş bu arada Ümit Özdağ'la alakalı olan, işte ne bileyim hükümetle alakalı olan ve genel olarak benim konuşma tarzımı beğenmiş. Ve yine çok şaşırdığım bir durum var ki bunu kendisiyle tanıştıktan sonra öğrendim. Ümit Özdağ'ın oğlu Alp Özdağ benim izleyicimmiş ve beni gerçekten çok seviyormuş. Onunla da görüntülü bir şekilde konuştuk. Kendisine buradan çok selam yolluyorum ve teşekkür ediyorum. Yani düşünsenize adamın oğlu zaten uzun zamandır benim izleyicimmiş. Bu da beni tabii ki bayağı bir şaşırttı. Neyse Yusuf Kayalp'le tanıştık, konuştuk derken kendisi bana Ümit Özdağ'ın avukatının numarasını verdi sağ olsun. Ve biz avukatıyla görüşmeye başladık. Normalde bu röportajı çok erken yapacaktık. Fakat kendisinin işi çıktı. Trabzon'a gitti, Afyon'a gitti, başka yere gitti falan derken nihayetinde İstanbul'a geldi. Ve geçen hafta Perşembe günü röportajı yaptık. Röportaja tabii ki bir kameramanla gittim. Tanıdığım birisi değildi bu arada, tanışmış olduk. Ama arkadaş kimle röportaja gideceğimizi bilmiyor.
Ben birisiyle röportaj yapacağım, sen de çekimi yapabilir misin diye sordum kendisine. Kendisi de bunu kabul etti ve yola koyulduk. Karşısında bir anda Ümit Özdağ gördüğü zaman o gözlerindeki şoku görmeniz lazımdı yani o kadar çok şaşırdı ki. Çünkü benden hiç beklemiyordu yani böyle bir şey. Zaten adam da Ümit Özdağ'ı destekliyormuş, bu yüzden ekstra bir sempati duydu. Neyse masaya oturduk, sohbet etmeye başladık. Röportajı yapmadan bile sohbet ettik yani bayağı uzun sürdü sohbetimiz. Hani bazı arkadaşlar şey demişti, Ümit Özdağ yakından böyle birisi değil, yakından tanısaydınız böyle demezdiniz falan. Gayet de böyle samimi bir insandı bana göre. Samimiyet konusunda herhangi bir kötülük görmedim. Sizin en çok merak ettiğiniz soruları hazırladım ve sormaya başladım. İlla ki röportajda diyenler olacaktır ya şunu niye sormadın, bunu niye sormadın? Ben eğer ki bu soruyu sormadıysam muhtemelen başka bir yerde zaten sorulmuştur. Ya da çok mantıklı bir soru değildir. Ki bunun haricinde de zaten zaman kısıtlaması da vardı. O yüzden belli bir süre boyunca sorabildiğim kadar soruyu sordum. Eğitimi sordum, merak etmeyin. Anaokulundan ilkokula, ilkokuldan ortaokula, liseye, üniversiteye, bütün kademelerde yapılacak düzenlemeleri baştan sona kadar anlattı. Zorunlu askerliği sorduk. L G B T'yi sorduk. Çok fazla gündemde olmayan ama önemli şeyleri sordum. Camide yaşamış olduğu olayı sordum. Suriyeliler hakkında da soru sordum fakat hani öyle klasik yok bunları nasıl göndereceksiniz falan değil de hani birazcık daha süsleyerek sordum. Mesela doğumla vatandaşlık alan, burada ev, araba, iş, fabrika açan Suriyelileri nasıl göndereceksiniz diye sordum. Değişik bir cevap oldu bu arada. Yarın izlersiniz yani inşallah gecikmezse. Daha fazla spoiler vermeyeceğim. Size bu kadar spoiler yeter. Ve şimdi merak ediyorsunuzdur Ümit Özdağ'a katıldığım konular olduğu kadar katılmadığım konular oldu mu diye. Elbette oldu, bunu söyleyeyim. Ki ben şuna eminim ki sizin de katılmadığınız konular mutlaka olacaktır. Zaten hiçbir siyasetçiye yüzde yüz katılamazsınız. Ben de bunu bir kez daha görmüş oldum böylelikle. Yani bir siyasetçiye yüzde yüz katılıyorsanız eğer ki bu sizin partizan olduğunuzu gösterir ve kendi düşüncelerinizi bir başkasına göre ayarladığınızı gösterir. Ama hayır, benim bazı konularda sabit düşüncelerim var ve bu düşünceleri başka bir parti değiştiremez. Sadece bir konuda düşüncemi değiştirdi. O da yani gerçekten mantıklı açıkladığı için, yani ben mantıklı bulduğum için o konudaki düşüncelerim değişti. Ama onun dışında katılmadığım birkaç yer elbette oldu. Hadi en basitinden bir tane örnek vereyim yani o kadar bu videoyu izliyorsunuz. Gurbetçiler mesela. Gurbetçiler hakkında söylediği şeylere katılmıyorum. Ne söyledi, neler konuşuldu bundan bahsetmeyeceğim tabii ki ama katılmadığımı şimdiden belirteyim. Yarın zaten anlayacaksınız. Ki bunu sadece kendisi değil, siyasilerin zaten yüzde doksan beşi de söylüyor. Ümit Özdağ'la aynı düşünüyorlar. Fakat ben ne yalan söyleyeyim böyle düşünmüyorum. Zaten bu konuyla alakalı videolarım bile var. Ki oradan gelmiş biri olarak gurbetçileri çok yakından da tanıyorum yani. Neyse, röportaj bitti. otuz altı dakika falan sürdü bu arada video. Editiyle beraber tabii ki. Öyle çok süper bir edit yapamadım tabii ki. Çünkü benim sınırlarım belli biliyorsunuz. Biraz akıcı olmasını sağlayabildim o kadar. Röportaj bittikten sonra birazcık daha konuşmaya, sohbet etmeye başladık kendisiyle. Sonra on yaşındaki oğlu Alp Özdağ'la görüştüm. Çok tatlı bir çocuktu bu arada gerçekten. Kendisi beni izliyormuş, seviyormuş sağ olsun. Zaten babasına beni öneren kişi de oymuş. Ardından Ümit Özdağ bana bir Zafer Partisi rozeti verdi. Zafer Partisi saflarına hoş geldiniz diyerek.
<laughs> Yani çok tatlı, çok samimi bir ortamdı. Katılmadığım konuları bu arada röportaj sonrası kendisine ilettim. Yani sonra arkasından konuşuyormuşum gibi düşünmeyin yani. Açık açık söyledim. Hocam ben bu konularda size katılmadım mesela. Çünkü bu konularda ben böyle böyle düşünüyorum. O da aynı benim gibi söyledi. Zaten bana her konuda katılamazsın. Bu birincisi. İkinci olarak da verdiğim cevapların beni tatmin etmesi yeterli dedi. Hatta bu kısmı videoya da koydum. Videonun bir yerlerine bunu koydum yani bu cevabı. E okey abi, zaten benim duymak istediğim şey bu. Yani sırf beni ikna etmek için mesela orada başka bir şey söyleseydi, kendi düşüncesi değil de benim düşüncemi söyleseydi ama gerçekte böyle düşünmeseydi bu daha kötü bir durum olurdu. Böyle daha iyi oldu. Ve baştan şunu söyleyeyim, şu anda Ümit Özdağ'ı destekliyor olmam bunun kalıcı olarak bu şekilde olacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Bir gün mesela olur da kendisi bozarsa elbette kendisini desteklemeyi bırakırım. Ben sadece mevcut parti liderlerine baktığımız zaman aralarında en iyi üç tane seçenek belirledim kafama. Birisi Mansur Yavaş, birisi Ümit Özdağ, diğeri Muharrem İnce. Benim şu anda kafamdakiler bunlar. Değişebilir mi? Tabii ki değişebilir. Daha iyisi gelir, daha tecrübelisi gelir veya atıyorum mesela bu seçeneklerim arasındaki biri bozar, saçmalamaya başlar. O zaman elbette ben bu kişiyi destekleyemem. Yani ölümüne senciyiz diye bir şey asla yok. Ama bu çizgide ilerlemeye devam ederse tabii ki desteklerim. Benim düşüncelerim bu kadardı. Yarın eğer ki gecikmezse siz de videoyu mutlaka izleyin. O yüzden bildirimleri açın, takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.